Yakala. Yakala. Gel bak bak bak. Balım gel. Buradakileri yakala bak. Buraya yağıyor bak. <laughs> Güya saklanıyor kardan. <laughs> Yarısı da kar olmuş. <laughs> Çok enteresan, çok antin kuntin bir kedisin sen ya. Gel artık, gel içeri. <laughs> Yakala o zaman, hadi yakala. Kız bir sürü yağıyor, yakala. Düşüyorlar bak, düşüyorlar, düşüyorlar. Eyvah, kuma da kar yağdı. Hep kuma da kar yağdı bak. Ay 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 ay. Kız gel kız. Yeter artık, yeter, yağmıyor yağmıyor. İçeri gel. İçeri gidek gel. Elin ayağın buz gibi. <laughs> Islandı ya. İçeri sokmayacağım seni o ayaklarını kurulamadan. <laughs> Aha düştü. Kız öbür patesi üşüdü salağa. <laughs> Havada kar yakalayıp yiyor. <laughs> Kız o yemek değil kız. <laughs> İçeri gidiyoruz, hadi gel. Gel artık gel. Gel, soğuk soğuk gel. Balım gel. Tilki kuyruk. Kız sen onları yakalamaya baş edemezsin. Onlar bitmez kız. <laughs> Hadi gidelim hadi.